Uzay Kaşifleri. Şimdi de Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu Başkanı ve Bursa Milletvekilimiz Sayın Mustafa Varank'ı konuşmalar için kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim efendim.
Medeniyetlerin beşiği Türkiye'ye, ilimin ve bilimin şehri Bursa'mıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Böylesine önemli bir kongrenin Bursa'da gerçekleşmesine vesile olan, başta Gökmen Uzay Havacılık ve Eğitim Merkezi olmak üzere tüm paydaşlarımızı tebrik ediyorum. Tabii bu kongreyi burada yapacağımızı anlattığımda Türkiye'de herkesin sorduğu ilk soru, astronotlar ve kozmonotlar neden Türkiye'de buluşuyor, neden Bursa'da buluşuyor oldu. Tabii Bursa'mız misafirperver bir şehir. Şu anda Uludağ'dayız. Uzaya da oldukça yakınız Uludağ'da olduğumuz için. Onun için misafirlerimizi Bursa'da, Uludağ'da misafir etmek istedik. Tabii böyle güzel bir etkinlikle hem Bursa'mızı tanıtacağız, hem Uludağ'ımızı tanıtacağız, hem de Bursa'ya yaptığımız yatırımların uzay alanında nasıl getirileri var, bunu da hem Türkiye'ye hem dünyaya göstermiş olacağız. Bu manada gerçekten Uludağ'ın seçilmesi de oldukça anlamlı. Uludağ bundan sonra daha fazla gündeme gelecek. Burada yaptığımız bu güzel yatırım, bu otel vesilesiyle 4 mevsim tüm dünyadan misafirlerimizi burada ağırlayacağız. Artık Davos'a gitmeye gerek yok. Biz tüm dünyayı Bursa'da ağırlamaya devam edeceğiz. Uludağ'da ağırlamaya devam edeceğiz. Tabii teknik oturumlarıyla, bilim ve toplum etkinlikleriyle çok kapsamlı bir program bizleri bekliyor. Türkiye'nin uzaydaki hedeflerinden yeni uzay ekonomisine, ülkelerin uzay programlarından derin uzay çalışmalarına kadar birçok konu buradaki oturumlarda tartışılacak. Üstelik bu başlıkları bugün bizimle birlikte olan astronot, kozmonot ve uzay ajanslarında çalışan profesyonellerden doğrudan dinleme imkanına sahip olacağız. Bu kadar kıymetli katılımcıların tecrübeleri milli uzay programımız için, daha da önemlisi ülkemizde yetişecek geleceğin bilim insanları, mühendisleri ve kaşifleri için ilham kaynağı olacak. Ben bu vesileyle görüşleriyle bu programa katkı sunacak herkese de yürekten şükranlarımı sunuyorum. Saygıdeğer misafirler, Uzayın yeniden büyük bir rekabet alanı olarak önümüze çıktığı günümüzde uzay ekonomisinin küresel büyüklüğü 546 milyar dolara ulaşmış durumda. Bu ekonominin yaklaşık %80'i de ticari faaliyetlerden kaynaklı. Özel sektörün uzay faaliyetlerine katılma konusunda bu kadar ilgili olduğu bir dönem daha önce yaşanmamıştı. Yeni girişimler ve genç girişimciler dünyanın ve uzayın şu anda seyrini değiştiriyor. Sadece 50 yıl önce Ay'a ilk iniş gibi zaferler kutlanırken bugün alçak yörüngeli ticari uzay uçuşlarına bilet satılmaya başlandı. Özel sektörün öncülüğünde imalat sanayindeki ve malzeme bilimindeki gelişmeler, uydu ve fırlatma teknolojilerinde yapılan yatırımlar, yeniden kullanılabilir roketler uzaya erişimin önündeki engelleri büyük ölçüde azaltmayı sürdürüyor. 10 yıl önce çalışır durumda sadece 1000 kadar uydu varken bugün bu rakam 8000'e ulaşmış durumda. Sadece bu sayı bile uzayın etkinliğinin öneminin ve uzay ekonomisinin geldiği durumu göstermesi bakımından yeterli. Ve uzay yarışında öne çıkan ülkelere baktığımızda ekonomik anlamda da dünyanın güçlü ülkeleri olduğunu görebiliyoruz. Çünkü uzay çalışmaları Ar-Ge'nin, inovasyonun ve teknolojinin de itici gücü konumunda. İşte biz de bu doğrultuda Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde uzay çalışmalarımıza hız kazandırdık. Türkiye Uzay Ajansı'nı kurarak, Milli Uzay Programı'nı ilan ederek gelecek vizyonumuzu ortaya koyduk. Gereken kurumsal altyapıları oluşturduk. Kendi uydusunu yapabilen, uydu işletmeciliğinde önemli başarılar elde etmiş, Avrupa'nın en önemli gözlemevi altyapılarından birini kurmuş, uzaya erişimde kendi roket teknolojilerini geliştirmiş, uzay teknolojilerinde ciddi insan kaynağına sahip bir ülke konumuna geldik. Artık karada, denizde, deniz altında, havada ve uzayda her alanda Türkiye var. Tüm bu başarılar Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu irade ve Türkiye'ye çizdiği vizyon sayesinde oldu. Tabii biz siyasiler kürsüye çıktığımızda siyaset yapmadan inmeyiz. Sabah Bir yabancı misafirimizle sohbet ediyorduk. Dedi ki ya 17 seçimdir Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'de seçimleri kazanıyor. Bu nasıl oluyor? Biz bunu anlamakta zorlanıyoruz. Ben de dedim ki bakınız, Türkiye'de öyle bir muhalefet anlayışı var ki uzay çalışması yapmadığımız için değil, uzay çalışması yaptığımız için bizi eleştiriyorlar. Türkiye Uzay Ajansı'nı kurduğumuz için o ajansı kapatmak üzere Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyorlar. O da dedi ki bu demek ki sizde seçimleri kazanmak kolay. Böyle bir muhalefet anlayışı olursa ilelebet yenilgiye mahkumlar. Tabii gerçekten biz Türkiye'de uzaya değer verdiğimiz için, uzay alanında çalışmalar yaptığımız için eleştirildik. Ama dünyanın geleceğinin uzaydan geçtiğinin gayet farkındayız. Bu vizyonla hareket ediyoruz ve bu alanlara yatırım yapmaya Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye devam edecek. Ay'a ulaşmaktan uzay teknolojilerinde yeni bir ekosistem oluşturmaya, uzaydaki hak ve menfaatlerimizi korumaktan yeni işbirlikleri tesis etmeye kadar iddialı ama ayakları yere basan hedefleri var Türkiye'nin. Milli Teknoloji Hamlesi vizyonu ve tüm enerjimizle Türkiye yüzyılını inşa ederken artık daha büyük bir coşkuyla uzayda biz de varız diyebiliyoruz. Değerli misafirler, Uzay Kaşifleri Derneği'ne üye olabilmek için uzaya çıkmış olmak gerektiğini biliyoruz. Henüz uzaya çıkmış bir Türk vatandaşı yok ama yakında inşallah o da olacak. İşte Türkiye'nin insanlı ilk uzay görevini gerçekleştirmeye aday arkadaşlarımız, başkanımız da söyledi, dernek başkanı da bahsetti. Alper Gezeravcı ve Tuva Cihangir Atasever de bugün aramızdalar. Amerika'daki eğitimlerine ara vererek bu programa katılmak için memleketlerine geldiler. Bayrağımızı uzayda gururla taşıyacak arkadaşımızı Cumhuriyetimizin 100. yılında Uluslararası Uzay İstasyonu'na yolcu edeceğiz ve tarihimizde önemli bir ilke daha imza atmış olacağız. İnşallah Türkiye'nin tecrübe ettiği diğer birçok ilk gibi bu tarihi adımın onurunu milletimize yaşatmakta yine Sayın Cumhurbaşkanımıza nasip olacak. İnanıyorum ki Alper ve Tuva bilgi ve tecrübeleriyle gelecek nesillere rol modellik yapacaklar. Gelecekteki milli kahramanlarımıza ben de şimdiden başarılar temenni ediyor. Bu büyük adımın ülkemize, milletimize, özellikle de gençlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sözü uzattığımın farkındayım. Sözlerime son verirken kongre amacıyla Türkiye'ye ve kadim şehrimiz Bursa'ya gelen her bir misafirimize ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Bu kongrenin ülkemizde düzenlenmesine emeği geçen Uzay Kaşifleri Derneği başta olmak üzere organizasyona katkı sunan tüm paydaşlara, sponsorlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Tekrar kongrenin çokça verimli geçmesini diliyor. Katılımınızdan ötürü her birinize teşekkür ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim efendim.